Kızım akşam için ne yapıyoruz?
Neyi ne yapıyoruz anne?
Yemek olarak.
İşim bitsin başlayacağım. Merak etme, aç kalmazsınız.
Ben yardım etmek için sormuştum kızım.
İyi tamam. Üç dört tane patates soy o zaman.
Ne yapıyorsun sen?
Sen de ayak altında dolaşma. Görüyorsun iş yapıyorum.
Söyleseydin ben çekilirdim.
Hem iş yapmıyor hem de laf mı yetiştiriyorsun bana? <laughs> Dünürcüler kapıda mı? Çeyiz mi yetiştiriyorsun? <laughs> Kim alır seni bu halini? Of ya of! Ne müzik ne televizyon. Yeter artık.
Yaşadığım sürece insanları mutsuz ediyorum.
Hadi yatalım.
Ben biraz daha oturacağım.
Televizyon kapalı, oturup ne yapacaksın ki?
Ee, yarın için nohut falan ıslayacağım canım. <laughs>
Tamam o zaman, iyi geceler.
Allah rahatlık versin canım.
Ben de buradan kardeşime bütün askerlere o zaman hayırlı tezkereler.
Biz de ona hayırlı tezkereler dileriz.
Sağ ol. Teşekkürler.
Sağ olun, var olun. Askerleri unutmuyoruz değil mi? Askerleri hiçbir zaman unutmayın.
Suzan!
Şimdi okuyacağım türkü bütün askerler.
Ne yapıyorsun sen?
Senin kardeşin de asker. Nerede asker?
Tabii o da, o da Çanakkale'de.
Yeter ya. Bıktım artık. Yeter.
Abi ne oluyor?
Yengen televizyonu açmış. Ya babamın kırkı çıkmadı.
Bilerek yapmamıştır. Çok bunaldı galiba. Hadi hemen git özür dile.
Dilemem.
Hadi abi, annem haklı. Yengem niye böyle davranıyor anne?
Dedim ya, bunaldı herhalde.
Niye bunu alsın ki?
Ben hastayım. İşe güce yardım edemiyorum. Nuray'dan da fayda yok. Her şey ona bakıyor.
Özür diledim ya Suzan. Yeter artık ağlama.
Ben senin için nelere katlanayım. Sen kalk bana vur.
Tamam. Kabalık ettim. Tekrar özür dilerim.
İnsan bir sorar. Niye böyle bir şey yaptın diye.
Niye yaptın peki?
Çok bunaldım Yılmaz. Ben seninle böyle bir evlilik hayal etmemiştim. Yılmaz, kendimi hizmetçi gibi hissediyorum. Daha ne kadar birlikte yaşayacağız?
Çok haklısın. Bu kadarını düşünemedim. Ama mecburuz Suzan. Daha ödenecek taksitler var. Ayrı eve çıkarsak onları ödeyemeyiz.
Yani kalmaya devam diyorsun.
Ben sadece mecburuz demek istiyorum.
İş başvurunun sonuçları ne zaman belli olacak?
Yarın belli olacak. Ama sonuç olumlu olsa bile sen sevinemeyeceksin.
Neden?
Çünkü şehir dışında çalışmak zorunda kalacak.
Canım biz de biraz sabrederiz. Önünde sonunda beraber olmayacak mıyız?
Orası öyle tabii.
Sen gidersen abin yalnız kalacak dükkanda. Çevirebilir mi sence?
Çevirmek zorunda Fidan. Çünkü babamın vasiyeti var dükkanın açık kalması için.
Hı hı, İnşallah.
Fidan, sana bir şey soracağım.
Söyle canım.
Biz evlenince annemi ve Nuray'ı da yanımıza alır mıyız? Böyle bir şeye razı olur musun?
Tabii ki. Senin için her şeye razıyım. Yeter ki o günleri görebilelim.
Demek bugün haber bekliyorsun. Hadi bakalım. Ben de bir ara gidip dükkanın telefonunu açtım.
Evet abi. Acayip heyecanlıyım. Şehir dışından bir numara.
Hadi açsana, çatlatma insanı.
Efendim? Evet benim.
Hayır anne, hayır. Yılmaz'ınki kapalı. Murat'ın telefonu da meşgul.
Biraz hızlı gidebilir miyiz? Nefesim kesiliyor.
Şoför bey, biraz hızlı lütfen.
Çok mutluyum abi. on beş günde hazırlık süresi veriyorlar.
Tebrik ederim kardeşim. Allah muvaffak etsin.
Amin inşallah. Aha yengem arıyor. Alo yenge, işe alınıyorum. Ne? Ne zaman? Hangi hastane? Hı.
Murat ne olmuş?
Annem fenalaşmış abi. Hastaneye kaldırmışlar. Hadi gidelim.
Hadi hadi.
Efendim Fidan. Hastanedeyim. Annem hasta. Tamam o zaman hastanenin kafesinde buluşuruz. Fidan gelecek. Ben hastanenin kafesindeyim. Bir şey olursa haber verin.
Hı hı.
Tamam. Sen de ablamı ara. Meraklanmıştır.
Tamam ara.
İnşallah kötü bir şey çıkmaz.
İnşallah.
Birden fenalaşacak neyi olabilirdi ki?
Belki de vardı, bize söylemedi.
Göğsünde bir şişlik vardı. Ara sıra ağrı yapıyordu. Ama kendisi bile ciddiye almıyordu.
Şaka mı yapıyorsunuz Allah aşkına?
Şaka yapar gibi bir halimiz mi var? Biz yarın gidiyoruz.
Ama neden?
Neden Yılmaz?
Çünkü burada kalırsak borçlarımı ödeyemem. Hem Suzan da ayrı evde yaşamak istiyor.
Olabilir. En doğal hak. Yakında bir eve taşının. Hem neden Antalya?
Çünkü orada iş imkanları daha fazla.
Anladım. Peki benim iş durumum ne olacak abi? Siz giderseniz ben işe başlayamam ki.
Annemle kim ilgilenecek?
Aa, yeter artık Yılmaz'ın yaptıkları. Bundan sonra onları sen yapacaksın Murat.
Ama benim geleceğim söz konusu. Eğer başlayamazsam bir daha böyle bir fırsat yakalayamam.
Bizim kararımız kesin Murat.
Öyle mi Yılmaz? Babam ölmeden önce ne demişti hatırlıyor musun? Annemi beni size emanet etmişti. Murat işine gitsin, Yılmaz da dükkanı çalıştırmaya devam etsin demişti. Hatırladın mı?
Aa, çok üstüne gittiniz Yılmaz'ın. Boşuna uğraşmayın. Biz yarın gidiyoruz.
Peki abi, dükkandan kazandığım parayla tedavi parasını nasıl öderim ben? Yarın annem sizi sorarsa ona ne cevap vereceğim?
Hani Yılmaz'la Suzan niye gelmediler?
Şey, abim dükkanda. Yengem de Nuray'ı yalnız bırakamadı herhalde.
İşten bir haber var mı?
Var anne, ama kabul edilmemişim. Başka bir iş bulacağım artık.
Allah Allah. Çok iyi geçti diyordun. Üzüldüm şimdi.
Üzülme anneciğim. Nasip değilmiş.
Olur olur. Hayırlısı inşallah. Allah büyük. Nuray'a iyi bakın. Selam söyle herkese.
Peki.
Yılmaz, bence bir kere daha düşün.
Düşünecek bir şey yok Nuray.
Var. Sonra çok pişman olacaksın. Ama elinden bir şey gelmeyecek.
Pişman olacağımı sanmıyorum.
Bizim gitmemize mi yoksa ev işlerinin sana kalacağına mı üzülüyorsun?
Sen benim neler hissettiğimi anlayamazsın.
Anlayamasam da yine de söyleyeyim. Artık öyle oturup patik örmek yok. Hem ev işlerinde de uzmanlaşmazsan kimse almaz seni.
Sus lütfen.
Susmazsam ne olacak? Peşimden kovalar mısın beni?
Seni Allah'a havale ediyorum.
Aa, ben de seni ev işlerine tayin ediyorum.
Yanına geliyorum baba.
Fidan, sana bir şey soracağım.
Söyle canım.
Biz evlenince annemi ve ablamı da yanımıza alır mıyız? Böyle bir şeye razı olur musun?
Tabii ki. Senin için her şeye razıyım. Yeter ki o günleri görebilelim.
Abla, abla, abla hayır dur, dur. Abla ben sensiz ne yaparım? Neden yapıyorsun böyle bir şeyi?
Başka çarem yoktu.
İntihar çözüm olsaydı kendimi on kere asmıştım bu gece. Ama değil işte. İntihar edersen hem dünyanı hem ahiretini kaybedersin. Sakın bir daha böyle bir şeye kalkışma.
Ama ben sizin hayatınızı mahvettim. Olanların hepsi benim yüzümden.
Allah'ın takdiri böyleymiş, ne yapalım? Dünya imtihanı işte.
Canım benim. Sen olmasan ne yapardım ben? Kim sahip çıkardı bana?
Biz kardeşiz. Kardeş kardeşe kıyar mı? Bunu bırakabilir mi?
Yapanlar var Murat. Ama sen her şeyini kaybetme pahasına bana sahip çıktın.
Çünkü sen bana babamın emanetisin.
Allah senden razı olsun Murat.
Abi.
Ne olur beni affet Murat. İnan böyle olacağını bilemedim. Sana çok haksızlık ettim.
Murat, kim geldi?
Abim geldi.
Pişman olmam demiştim değil mi? Ama çok pişman oldum. Doğru dürüst çalışamadım bile.
Ben aradığımda işe girdim diyordun.
En fazla bir işte bir ay. Sürekli hiç tahmin etmediğim sorunlar çıktı.
Annem için çağırdığımızda niye gelmedin Yılmaz?
Biz onu beni geri getirmek için bir oyun zannettik. Çok büyük eşeklik etmişim.
Hastanedeyken de sürekli seni sordu. Önce sakladım. Sonra söylemek zorunda kaldım. Çok üzülmüştü.
Bunları bilemedim. Babamın vasiyetini yerine getiremedim. Annemin son nefesinde yanında olamadım. Vicdan azabından ölecek gibiyim.
Yengem nerede?
Onu yanımda getiremedim. Çünkü yürüyemiyor. İki aydır ben bakıyorum ona.
Neden? Ne oldu?
Romatizması için iğne yaptırmaya ruhsatsız bir sağlık merkezine gitmiş. Orada da yanlış iğne yapmışlar. Felç geçirdi. Artık yürüyemeyecek ve anne olamayacak. Eğer izin verirseniz buraya dönmek istiyoruz.
Kaynanan başımda. Aa, o da yetmezmiş gibi. Yanlış iğneden sakat kalmış görümcem de var. Bir görsen bir pabuç kadar. Yok yok, kaynım hala burada iş bekliyor. Sorma. Yılmaz'ı sevmesem bir gün durmam. Ama sabrım taş da taşıyor. Anlayamasam da yine de söyleyeyim. Artık öyle oturup patik örmek yok. Hem ev işlerinde uzmanlaşmazsan kimse almaz seni. Tutmazsam ne olacak? Peşimden kovalar mısın beni?
Seni Allah'a havale ediyorum.
Aa, ben de seni ev işlerine tayin ediyorum. Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.